Sekene seninle.
Aşıtı karemeye, azadi derdimeye, galibe gir, onu beni getirmekin, Serok Ensarioğlu, aşıtı bu meleke, Kevin Ronayı, dengden AK Parti'ye.
Sayın İl Başkanım, İlçe Başkanım, İlçe Belediye Başkan Adayım ve siz çok değerli Kadir Şinas, Dicleli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Her zaman olduğu gibi, her zaman olduğu gibi yine bizi yalnız bırakmadınız. Her daim yanımızda oldunuz. Her daim bize yol arkadaşı oldunuz. Her daim bize güç verdiniz. Her daim bize destek verdiniz. Bizler de sizden aldığımız güçle, sizden aldığımız inançla sizlere, siz değerli hemşerilerimize hizmet etme şerefine nail olduk değerli arkadaşlar. Değerli hemşerilerim, hepinizin bildiği gibi 15 gün sonra 30 Mart günü mahalli seçimlerimiz var ve sandık başına gideceğiz. Değerli kardeşlerim, siyasi partiler ve seçimler demokrasinin en önemli, en önemli unsurudur. Seçimler bir kıyastır. Seçimler bir tercihtir. Nedir bu kıyas? Partiler arasında bir kıyas yapacaksınız. Nedir bu kıyas? Tercihli adaylar arasında bir kıyas yapacaksınız ve bir tercihte bulunacaksınız. Şimdi tüm Güneydoğu'da, Diyarbakır'da ve Dicle'de hepinizin bildiği gibi iki parti yarışıyor. İki parti arasında tercih yapacaksınız.
Nedir bu partiler? Biri AK Parti ve bir diğeri de bugüne kadar Dicle'yi ve Diyarbakır'ı yerel anlamda yöneten bir parti. Şimdi 30 Mart seçimlerinde Diyarbakır'ın ve Dicle'nin artık kaybedecek vakti yok arkadaşlar. Çok iyi düşünmek zorundayız. 15 yılın şimdi 5 yıl daha sizden yetki istiyorlar arkadaşlar. 5 yıl daha yetki istiyorlar. 5 yıl daha yetki istemeden önce bizler sizlerle gurur duyuyoruz. Bizler sizlerle gurur duyuyoruz. 5 yıl daha sizden yetki istemeden önce 15 yılın hesabını bu millete versinler. Siz her türlü yetkiyi ve desteği verdiniz. Bunun karşılığında ne yaptılar size? Dediler ki biz hizmet için gelmedik. Dediler ki bizde adayın kim olduğu önemli değil. Siz bize oy vermek zorundasınız. Biz sizin iradenizi temsil ediyoruz. Hiçbir şeyi size danışmadılar. Ve sadece siyaset için, sadece istismar alanları için bu halkı kullandılar. Halktan aldığı desteği ve yetkiyi halka hizmet olarak geri dönmediler. Değerli arkadaşlar, ben ve ailem ve bu parti var olduğumuz müddetçe hep sizin hizmetinizde olduk. AK Parti ile kıyasladığınız zaman AK Parti'ye kadar Türkiye ne durumdaydı? AK Parti'ye kadar Türkiye mütedeyyin insanların zulüm gördüğü, başörtüsü takan bacılarımızın üniversite kapılarından, kamu dairelerinin kapılarından, hatta milletin meclisinden içeri sokulmadığı bir Türkiye'ydi. AK Parti'den önce neydi bu Türkiye'nin hali? İmam Hatip'te okuyan kardeşlerimize üniversite kapılarının kapatıldığı, Kur'an-ı Kerim okuma ve öğrenmeyi müsaade edilmediği, muhafazakar insanların devlet kademelerinde kamusal alandan adeta ayıklandığı ve sokulmadığı bir Diyarbakır valimiz vardı. Şu an İçişleri Bakanı. 2 yıl Diyarbakır'da valilik yaptı. Eşini getiremedi Diyarbakır'a, başı örtülü diye eşini Ankara'da sakladı. Getiremedi. Namazları da arka tarafa kapıyı kilitleyerek kılıyordu. Böyle bir Türkiye vardı. Neydi AK Parti? AK Parti dönemine kadar Türkiye olağanüstü halle yönetilen bir Türkiye'ydi. Bu Dicle'ye gelene kadar dört yerde durdurulur, İnsanların şerefi haysiyetiyle adeta oynanır, saatlerce bekletilir, haksızlık edilir ve öyle gelinirdi. Neydi bu Türkiye'nin hali, Diyarbakır'ın hali? Yukarı köylerimiz çok iyi biliyor. Bütün köylerimiz yakılmıştı, dağ köylerimiz. 3000 köy yanmıştı bu coğrafyada. Ama AK Parti geldikten sonra köye geri dönüş için hem özür dileyip tazminat ödedi vatandaşlarımıza, hem de geri dönenlere her türlü imkanın kapılarını açtı. Burada, bu coğrafyada gece oldu mu kayıplar, işkenceler, zulümler, faili meçhuller gırla sürüp gidiyordu. Kimseden hesap sorulamıyordu. Ama bugün AK Parti'den sonra bu zulmü yapanlar, bu işkenceyi yapanlar, bu haksızlığı bu millete yapanların hepsi kanun önünde hesap veriyor bugün. Kim olduğuna bakılmaksızın. Böyle bir Türkiye. Hizmetler yapılıyor. Ve en önemlisi barajlar. AK Parti'ye kadar işte Dicle Kral Kızı Barajı yapılmıştı. Kral Kızı Barajı sadece enerji ürettiği için kurulmasıyla birlikte Diyarbakır'da işsizlik sorunu bitecek arkadaşlar. Organize sanayi bölgeleri, sanayi bölgeleri hızlı trenle ilgili 2023 projeksiyonunda ve Diyarbakır Urfa arası tren bağlantısı yapılıp limanlara, Diyarbakır Nusaybin arası tren bağlantısı yapılıp sınırlara kadar ulaşacak ve Diyarbakır'ın sanayisinin gelişmesi için, ticaretinin gelişmesi için bütün bu altyapı hizmetleri bitmiş olacak. Böyle bir partiyle kıyas yapacaksınız. Yine AK Parti'ye kadar Kürtçe konuşmak yasaktı. Kürtçe müzik dinlemek yasaktı. Televizyonda Kürt'ün ismi yoktu. Basın yayın yasaktı. Propaganda yasaktı. Burada Kürtçe bir kelime ettiğimiz zaman hapis cezası vardı. Ve her türlü riski göze alarak Sayın Başbakan çözüm sürecini başlattı. Diyalog sürecini başlattı. Müzakere sürecini başlattı. Ve elhamdülillah 1,5 yıldır bu ülkede insanımız ölmüyor. Kan durdu, anaların gözyaşı durdu ve evladı dağda olan insanlar artık endişe içinde değil. Bir an önce bu iş bitsin de evladımıza kavuşacağımız günü bekliyoruz arkadaşlar. Ama birileri de hala bu şiddet devam etsin. Hala bu çatışma devam etsin. Ama ağızlarından demokrasi, barışı eksik etmeyenler başka partilere tahammül etmiyorlar. Başka partilerin varlığına, adaylarına, faaliyetlerine, hiçbir şeyine tahammül etmiyorlar. Ama demokrasiyi de ağızlarından düşürmüyorlar. Biz bütün siyasi görüşlerin, siyasi partilerin kendini özgürce ifade edeceği, varlığını ortaya koyacağı, siyasi faaliyetlerini yürüteceği ve halkın tercihini özgürce ortaya koyacağı demokratik bir Türkiye inşa ediyoruz arkadaşlar. Farkımız bu bizim.
Ve şimdi gelelim adayların tercihine. İkinci tercih aday tercihidir. Bir aday var ki ne sizi tanır, ne sizi bilir, ne dilinizi bilir, ne sizin dilinizden anlar, ne dilinizle size hitap edebilir. Böyle bir aday var ve buralı değil. Hayır, hayır. Değerli arkadaşlar, bir de sizin kendi evladınız var. Sizden biri var, içinizden biri var. Dilinizi bilir, sizi bilir, kim olduğunuzu bilir. Bir bir, bir bir Dicle'nin bütün köylerini, bütün mahallelerini, bütün evlerini ve fert fert herkesi tanıyoruz. Herkesle dostluğumuz var. Herkesle yıllardan bu yana gelen bir beraberliğimiz var. Gönül birliğimiz var. Bu tercihi yaparken herkes artık ideolojik bir takım şeylerden sıyrılsın. Bu memleket hizmet bekliyor. Bu devletin ve hükümetin bütün imkanlarını Dicle'ye seferber ederiz arkadaşlar. Diyarbakır Belediyesi'nin bütün imkanlarını Diclelilerin ayaklarının dibine sermeye hazırız arkadaşlar. Değerli muhtarlar, hanımefendiler, beyefendiler, peygamberler diyarının mübarek insanları, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bizler sizinle gurur duyuyoruz. Bizler sizlere layık olacak hizmetleri yapmaya çalışıyoruz. Değerli Eğilli halkı, kıymetli Eğilliler, Eğil'e, peygamberler diyarına ne yakışır biliyor musunuz? Buraya ne yakışır biliyor musunuz?
AK Parti yakışır.
Bu memlekete hizmet etmiş. Bu peygamberin ümmetine hizmet etmiş. Bu peygamberin emirlerinin ışığında yürümüş. Bu halkın iradesini temsil eden, bu halka hizmetkarlık yapan bir partiye oyunuzu vermek ve bu partinin temsil ettiği bir belediye yakışır buraya arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, başkalarını denediniz. Diyarbakır'da 15 yıldır bir anlayışı temsil eden bir parti hem Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı hem de ilçeleri idare ediyor. Bu halk sonsuz kredi tanıdı onlara. Bu ülkede sıkıntılar yaşanırken, bu bölgede acılar yaşanırken bu acıları istismar edenlere sonsuz kredi tanıdılar. Ancak bunlar ne yaptılar? 15 yıl geçti. 15 yıl geçti. Şimdi sizden bir 5 yıl daha istiyorlar. Diyarbakır'ın 5 gün beklemeye vakti yok arkadaşlar. 15 yılın hesabını versinler. Eğil ortada. Yıllardır, yıllardır Eğil'e gelir gideriz. Senede 10 defa gelir gideriz. Başkaları gibi değil. 20 yıl önce Eğil neydiyse bugün Eğil o. Eğil'de hiçbir değişiklik yok. Ancak peygamber mekanlarının olduğu yeri gördünüz. Etrafını gördünüz. Kim yaptı onu? Merkezi hükümet yaptı. Aşağıda bungalov evlerden turistik yapılara kadar. Kim yaptı? Kalkınma Ajansı'nın verdiği kredilerle yapıldı. Eğil'e şimdi yeni bir yol yapılacak. Eğil'e yakışır, turistlerin rahatlıkla gelip gidebildiği, Diyarbakır'a daha yakın mesafede yeni bir yol yapılacak ve Eğil'e yakışır bir yol yapılacak. Bunu kim yapıyor? Yine AK Parti yapıyor. Köy yollarından içme sularına kadar. Köy yollarından içme sularına kadar. Kanaletlerden ovaların sulanmasına kadar elimizden gelen her hizmeti yapmaya çalışıyoruz. Ancak içimiz rahat değil. İçimiz rahat değil. Çünkü Eğil halkına içimizden geçtiği gibi, gönlümüzden geçtiği gibi, kendilerinin layık olduğu gibi hizmet sunamıyoruz. Çünkü belediyeler elimizde değildi bugüne kadar. Bu işe sizin artık bir son vermeniz lazım. Eğil'e layık olduğu hizmeti getireceğiz. Eğil'e yılda başkanın dediği gibi en az 250 bin yabancı turistin, yerli turistin gelebileceği hizmetleri getireceğiz. Bir şeyi eksik söyledi başkan, şimdi engelleri kaldırdı bellidir. Kim zulme son verdi, kim...
Beyne lekri bine natır ni yek natine.
Nasıl olsa altını bari
Ser çavara.
Vay jare oradan bir fark ediyorum. Hasan Şişman.
Çabuk baş. İdareten. Şu tekiş da rokri göre. Çabuk.